Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Arman Ulusoy. Bugün sizlere POLONYA'NIN EN İYİ 10 üniversitesini göstereceğim. Şimdiden like ve abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza başlayalım. Birinci üniversitemiz Jagiellon University. Konumu arkadaşlar Krakow'da 12 Mayıs 1364 yılında kurulmuş. Polonya Kralı 3. Kasimir tarafından kurulmuş bu üniversite. POLONYA'NIN en eski üniversitesi, Avrupa'nın en eski ikinci üniversitesi konumunda. Lisans ücretleri 11.700 Euro. Öğrenci sayısı 43.405 2022 verilerine göre. POLONYA'NIN en eski Türkoloji araştırma merkezidir burası. Çok önemli bence. Dünya sıralaması da 296. Yani %3'lük kısma girmiş. 300. İlk 300 içinde. Şimdi 2. Varşova Üniversitesi. Konumu Varşova'da. Üniversite kampüsü şehrin içerisindedir. Hemen Old Town'un orada arkadaşlar. Yani güzel bayağı konumu. 19 Kasım 1816'da kurulmuş. 19 lisans ücreti 2905 Euro. Öğrenci sayısı 51.200 2022 verilerine göre. Dünya sıralaması da 431. arkadaşlar. 3'e geçiyorum. Arkadaşlar 3 Agh Bilim ve Teknoloji Üniversitesi. Konum Krakow'da. Kuruluş yılı 8 Nisan 1919. Lisans ücreti 6556 Euro şu anda ortalama bunlar arkadaşlar. Öğrenci sayısı 35.531 2022 verilerine göre. Dünya sıralamasında da 633. arkadaşlar. Şimdi 4'e geldik. 4 Adam Mickiewicz Üniversitesi. Konumu Poznan'da. Poznan nerede diyeceksiniz? Berlin'e sınır bir yer. Kuruluş yılı 7 Mayıs 1919. Lisans ücreti 5850 Euro. Öğrenci sayısı 37.600 2022 verilerine göre. 1955 yılından beri Polonyalı bir şair adam Mickiewicz'in adını taşımaktadır. Dünya sıralamasında da 680. arkadaşlar. 5'e geçiyorum. 5. Evet, benim de hazırlık aldığım üniversite Varşova Teknoloji Üniversitesi. Konum Varşova'da. Merkeze yakın mı? Yakın. 2-3 kilometre. Kuruluş yılı 1816. Lisans ücreti 4000 Euro. Öğrenci sayısı 2022 verilerine göre 35.000 şu anda. Dünya sıralamasında 680. 6'ya geçiyorum. 6 Wroclaw. Wroclaw Çek sınırında. Çek'e yakın.
Güneyde yani. Konum Wroclaw. Kuruluş yılı 1950. Lisans ücreti 11.100 euro arkadaşlar. Öğrenci sayısı 5915 2022 verilerine göre. Dünya sıralaması 708. Neden öğrenci sayısı az diyeceksiniz? Çünkü burası sadece sağlık bölümleri var burada. Haberiniz olsun. Şimdi Varşova Medical Üniversitesi, Sağlık Üniversitesi. Burada Tıp Üniversitesi olarak geçiyor. Konum Varşova. Kuruluş yılı 1809. Lisans ücreti 12.000 euro. Öğrenci sayısı 8.000 2022 verilerine göre. Dünya sıralamasında arkadaşlar 720. bu üniversite. Hemen geçiyorum 8'e. 8. Wroclaw Teknoloji ve Bilim Üniversitesi. Konum Wroclaw arkadaşlar. Kuruluş yılı 1910. Lisans ücreti 4000 euro. Öğrenci sayısı 32.000 2022 verilerine göre. Dünya sıralaması 797. 9'a geldim. 9 Varşova'ya yakın bir şehir olan Lodz'da. Lodz Sağlık Üniversitesi, yani yine Tıp Üniversitesi. Konum Lodz. Kuruluş yılı 1 Ekim 2002. Lisans ücreti 10.000 euro. Öğrenci sayısı 9500. Evet, öğrenci sayısı 9500. Dünya sıralaması da 819. İki tane bilgi var bu üniversite hakkında. Lodz Askeri Tıp ve Lodz Tıp Akademisi birleşerek kurulmuş. O yüzden geç kuruldu 2002 yılında öbür üniversitelere nazaran. Polonya'daki en büyük eğitim hastanesi birim ve bir Avrupa Araştırma Merkezi arkadaşlar burası. Haberiniz olsun. 10. Nikola Kopernikus Üniversitesi biliyorsunuzdur zaten bilim adamını. Konumu Torun. Torun tam ortada, Varşova'nın üstünde diyebiliyorum ben. Kuruluş yılı 24 Ağustos 1945. Lisans ücreti 6500 euro. Bunlar ortalamadır. Öğrenci sayısı 25.000 2022 verilerine göre. 17 fakültesi vardır arkadaşlar. Evet, ilk 10 böyle. URAP verilerine göre zaten aşağı yazacağım nerelerden bilgi aldığıma dair. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video atmaya çalışacağım. Günlük vlog atmaya çalışacağım artık. Böyle vlog çekeceğim. Daha fazlasını istiyorsanız artı 15 like istiyorum sizden arkadaşlar. Olumlu yanlarına da güzel, yine videomuz iyi izleniyor. Çok teşekkür ederim. 72 abone olmuşuz. Her gün ailemiz daha da yeni üyeler katılıyor. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.